Karadeniz'de tarım birinci video.
Oğlum ölmüyorlar.
Burada bilindiği gibi domatesler
Oğlum harbi ölmüyorlar ya. Sıfır kilim var, silah da açamadım.
çok zor yetişiyor. Denememizi yaptık.
Yeah.
Çekirdekten bakın bunlar çekirdekten eğittiklerimiz.
Arkadaki adam kim ya?
Bunlar biberlerimiz.
Adam bayıldı ben.
Patlıcan, patlıcanımız. Hatta daha ileride şurada havucumuz vardı.
Lan dur.
Evet, şurada. Sadece şurada bir havucumuz var. Öbür havuçlarımız öldü. Demek ki havuç izi zor. Sarımsak yetişiyor işte. Bunlar sarımsaklarımız.
Legendary mi?
Hepsinin denemesini yaptık.
Oğlum kartal lan, altın kartal var.
Burada yeni tohumlarımızı ektik, biberlerimizi ektik. Bunları işte tohumluk yaptık. Bunlar tohumluklarımız.
Oo, legendary aldım ya.
Allah izin verirse. Burası işte kendi tohumlu yetiştiklerimiz. Burada nanemiz var.
Bence de arkadaki cüce adamlar olmasa kesin herkese PDS olur.
Naneliğimiz burası. Buraya çeşitli fasulyeler diktik. Şöyle.
Adamın içine
Ayrıyeten işte lahanalarımız var.
gerizekalı gözükmüyorsun ama.
Bir üst tarafta mısır tarlamız var. Ama ondan sonraki videolarımızda. Şimdi burada işte bu gördüğünüz şu maydanozumun tohumu, yan tarafında ektiğimiz maydanozlar var. Yani.